Biraz kuvvetli ama bakalım. Çek hemen. Evet. Çek sonuna kadar. Ense vücuda. Hayır, buraya kadar değil. Sonuna kadar çek bakalım. Ense vücuda çek. Evet. Sağ sol Eren. Eren. Düz. Beklemeden başla. Sevkat. Parkurdan dümdüz çıkıyoruz. Büyük adaya doğru gidiyoruz, tamam mı? Bekleme başla. Biraz daha çabuk bakalım. Berk. Şeye yakın. Şeye yakın bak falana. Yukarı gidiyor. Evet. Güzel oluyor. Biraz başı güzel oluyor ama biraz yukarıdan gidiyor. Anladın mı? Dizleri geçtikten sonra yukarı doğru kafayı. Aferin. Aferin Gökhan. Güzel oluyor şimdi Gökhan. Kendi tarafına dön bakalım. Gökhan omuzlar geriye. Omuzlar geriye kürek sonunda. Kürek başı daha uzun. Oturaktan kalkıyormuş gibi. Tolgun. Daha sol yok. Düz. Hayır. Düz gitti. Hayır. Hayır. Çevirmek yok. Bak düz. Çektim bu. Bu. Sadece bu. Evet. Evet güzel. Sağ kolunu bana çevirme. Anladın mı? 24 tempo Ayberk güzel. Biraz kuvvetli ama bakalım şimdi. Tempo güzel, biraz kuvvetli sadece. Evet. Kimin ayaklı? Ayağı yukarı kalkıyor mu? Çıkarsa ayaklı. Ya şimdi antrenmanı yapamayacak kadar mı? Tamam, antrenmanda idare eder hadi. Antrenmandan çıkınca sehpaya koyun Şevkat, tamam. Bu antrenman idare eder. Basma topaca. Dur, öbür tarafına da geçeyim bize.
Tolgun dirsek. Güzel, aferin. Gökhan kafa dik. Karşıya bakın. Hep karşıya. Evet. Gel. Gökhan. Falan değmesin bir numarayı tuttu. Falan değmesin suya. Daha uzun Gökhan, omuzlar öne hemen. Gökhan. Gökhan kürek sonunda. Evet. Aferin. Omuzlar geriye kürek sonunda. Ulaş. Ulaş. Daha çabuk baş. Kürek başı.
Numarayı da söyledim.
Sonun dedi ben Ulaş. Ulaş daha uzun. Evet. Güzel oluyor şimdi. Aferin. Kafalar dik. Herkesin kafa dik. Şimdi biraz yavaş.